Ey insan! Bir an düşün, etrafına bak. Varlıkların her birinin kendi içinde bir sistemi var. Her varlık, her atom, her hücre, her yıldız kendi başına başıboş değil. Her biri kendi sistemine ve o sistemin de bağlı olduğu büyük kainat düzenine uygun davranıyor. Tıpkı bir makinenin içindeki çarklar gibi. Bu küçük sistemler sadece kendilerine hizmet etmiyorlar. Hepsi daha büyük bir sistemin parçası olarak çalışıyorlar. Şimdi kainatta bir yolculuğa çıkalım. En küçükten başlayalım, en büyüğe doğru ilerleyelim. Ve bakalım bu muazzam düzen bize neyi gösteriyor? Her şey atomlarla başlar. Atomlar gözle görünmeyecek kadar küçüktür. Ama içlerinde müthiş bir nizam saklıdır. Çekirdekte protonlar ve nötronlar, etrafında düzenli bir şekilde dönen elektronlar. Bunlar tesadüfen mi döner? Hayır. Sıkı kurallara bağlıdırlar. Her atom bir küçük kainat gibidir. Sonra atomlar bir araya gelir, molekülleri oluşturur. Su molekülü, proteinler, DNA zincirleri. Atomlar bir araya gelirken rastgele birleşmezler. Onlar bir nizamla, bir yasayla, bir kudretin hükmüyle hareket ederler. Elektronlar rastgele sıçramaz. Protonlar keyfine göre bağ kurmaz. Atomlar birbirlerini tanımamalarına rağmen her defasında doğru molekülü kurarlar. Yanlış yapmazlar. Su, üç atomun birleşimiyle hayat olur. DNA, milyarlarca atomun doğru sıraya dizilmesiyle kimlik olur. Protein, bir hücreye biçim veren yapıdır. Ama milyonlarca atomun ahenkle birleşmesiyle var olur. Sonra moleküller birleşir, hücreler doğar. Her hücre içinde muhteşem bir fabrika gibi işler. Enerji üreten mitokondriler, talimatları saklayan DNA, protein üreten ribozomlar. Şuursuz moleküller bir araya gelip şuurla iş yapmaya başlarlar. Sonra milyarlarca hücre bir araya gelir ve bu minicik hayat zerrelerinden insanlar doğar, hayvanlar var olur, bitkiler baş verir. Her biri ayrı bir alem, her biri ayrı bir sanat eseri.
İnsanın içinde milyarlarca hücre ama her biri yerini bilir, haddini aşmaz. Her hücre bütün bir vücuda hizmet eder. Her biri kendi biriminin kanununa bağlı olduğu gibi aynı zamanda büyük bedenin umumi sistemine de uyar. Elin hücreleri gözün hücreleriyle uyum içindedir. Karaciğerin hücresi beynin emrine tabidir. Mide çalışırken kalp ona göre atar. Beyin düşünürken damarlar ona göre kan taşır. Ne kavga vardır, ne kaos. Ne isyan vardır, ne başıboşluk. Birbirini tanımayan şuursuz hücrelerin arasında muhteşem bir düzen, sarsılmaz bir ahenk, muazzam bir iş bölümü ve itaat vardır. Sonra milyarlarca insan, hayvan ve bitki türleri bir araya gelerek toplumları ve ekosistemleri oluşturur. Arılar kovanlar, karıncalar koloniler kurar. Kuşlar sürüler halinde uçar, insanlar şehirler inşa eder. Bitkiler ormanları oluşturur. Her biri hem kendi hayatını sürdürür hem de daha büyük bir sistemin parçası olur. Dağlar, denizler, ırmaklar, atmosfer, bulutlar, yağmurlar. Hepsi birlikte mükemmel bir dengeyi sürdürür. Bir yerde yağmur eksik yağsa kuraklık, fazla yağsa felaket olur. Ama her şey bir ölçüyle, dengeyle, kusursuz bir şekilde çalışır. Ve işte o muhteşem gezegen Dünya meydana gelir. Dünya da yalnız değildir. Güneş sisteminin bir parçasıdır. Dünya, güneşin etrafında muntazam bir yörüngede döner. Ay, dünyanın çevresinde döner. Diğer gezegenler güneşe bağlı düzenli hareket eder. Birinin hızı biraz değişse bütün sistem çökerdi. Ama her gezegen tam bir nizam ve itaat içinde hareket eder. Peki güneş sistemi? Evet, güneş sistemi de yalnız değildir. Samanyolu galaksisinde milyarlarca yıldızla birlikte dönüyor. Galaksilerde belli kurallarla hareket ediyor. Başka galaksilerle uyumlu bir şekilde kainatta süzülüyor. Ve nihayet bütün galaksiler bir araya gelir. Devasa galaksi kümeleriyle kainatı oluşturur. Ve bu muazzam yapıda şu sema denizinde belirli bir düzen ve ölçü içinde hareket eder.
Şimdi düşünelim. Bu muazzam nizam içinde eğer birden fazla güç sahibi olsaydı, eğer her sistemi başka bir ilah yönetiyor olsaydı ne olurdu? Atomlar başka bir ilaha bağlı, hücre başka bir ilaha bağlı olsaydı, atomlar kendi başlarına dönerdi, hücreler birbirine savaş açardı ve şu düzen başlamadan biterdi. Haşa, organizmalar başka bir kudretin eseri, dünya başka bir kudretin eseri olsaydı, bedende hastalıklar, dünyada kaoslar patlak verirdi. Haşa güneş başka bir güç, galaksiler başka bir güç tarafından yönetilseydi, yörüngeler birbirine girerdi, gökler ve yer birbirine çarpardı. Çünkü bir komutanın emrinde 100 asker bile olsa intizam sağlanır. Fakat 10 komutanın emrinde bir asker bile idare edilemez, kargaşa yaşanır. Ya kainat gibi sonsuz varlıklar farklı iradelere tabi olsaydı, elbette düzen değil, anarşi olurdu. Nizam değil, kaos doğardı. Ama görüyoruz ki ne atomlar başıboş, ne hücreler çatışıyor, ne dünya dengeden sapıyor, ne galaksiler birbirine çarpıyor. Her şey alemdeki kanunlara ve nizama son derece bağlı, uyumlu, ölçülü ve hikmetli ve kusursuz bir uyumla çalışıyor. Bütün bunlar birdenbire mi olmuş? Kendi kendine mi dizilmiş? Rastgele mi bir araya gelmiş? Hayır. Yüz binlerce defa hayır. Her zerre, her sistem, her hareket tek bir ilahın varlığını ve birliğini bağırıyor. Zira bir parçada hikmet varsa bütünün sahibi birdir. Sistemde kavga yoksa sultan birdir. Her emir aynı yerden geliyorsa kumandan birdir. Bütün parmaklar bir kalemi tutuyorsa el birdir. Bütün çarklar aynı saat için dönüyorsa saatçi birdir. Aynen bunun gibi bütün hücreler bir bedeni inşa ediyorsa bedeni veren birdir. Bütün dağlar aynı arzı tutuyorsa yeryüzünü sabitleyen birdir. Her toprak parçası aynı yağmurla canlanıyorsa yağmuru emreden birdir. Her yıldız aynı yörüngede dönüyorsa semanın idare edicisi birdir.
Bir şehir düşünelim. Elektrik şirketi ayrı, su idaresi ayrı, yol yapım müdürlüğü ayrı, çöp toplama şirketi ayrı. Ama hepsi şehre su getiriyor, elektrik veriyor, trafik düzenini sağlıyor, temizliği yapıyor. Öyle bir uyum var ki ne çelişki var, ne çatışma var, ne de başıboşluk var. Eğer her biri kafasına göre çalışsaydı, şehir yaşanmaz bir hale gelirdi. Ama bir düzen, bir uyum var. Bu gösterir ki herkes tek bir makamdan emir alıyor. Aynen öyle de kainatta da güneş, rüzgar, dağlar, nehirler ayrı ayrı var ama hepsi aynı sistemde uyumla çalışıyor. Demek ki hepsinin bağlı olduğu tek bir ilah var. Hepsi aynı yerden emir alıyor ve vazifesini yapıyor. Tüm sistemleri kuran da yöneten de aynı yaratıcıdır. Şu uçsuz bucaksız kainata bak. Atomlardan galaksilere kadar, zerrelerden yıldızlara kadar bir nakkaşın fırçasından dökülen nakışlar gibi, bir sultanın fermanından süzülen emirler gibi ince ince işlenmiş, hassas hassas ölçülmüş ve muhteşem bir intizamla tanzim edilmiştir. Her biri şu hakikatleri söylüyor. Biz başıboş değiliz. Biz sahipsiz değiliz. Biz onun emriyle hareket ediyoruz. Bizim sahibimiz şu kainatın sahibidir, tektir. Eğer ondan başka birisi bu birbiri içindeki sistemlere parmak karıştırsa, tüm kainatı karıştırır. Öyleyse bu apaçık nizama rağmen birliği güneş gibi parlayan o tek yaratıcıyı inkar eden kimse için iki seçenek kalıyor. Ya gözlerini kör etmeli, ta ki bu düzeni görmesin, bu sanatı inkar etsin, bu mucizeyi yok sayabilsin. Ya da aklını çıkarıp atmalı ki düşünmesin, anlamasın, şahit olduğu hakikati reddedebilsin. Çünkü gören bir göz, düşünen bir akıl, bu mükemmel nizamın ardında sonsuz olan ve birliğinin mühürlerini her şeye vuran bir kudreti mutlaka bulur.
Evet, bir sarayın taşlarında mimarının izini arayan, bir nakışın ince çizgilerinde nakkaşının sanatını arayan, bir kitabın kelimelerinde müellifinin ruhunu sezen insan, eğer aklı sönmedi ve kalbi ölmediyse, elbette şu alem sarayının kubbesinde, şu süslü varlıkların nakışlarında ve şu kainat kitabının satırlarında o tek olan ilahı bulacaktır. İnkar ise aklı dağıtan bir fırtına, mantığı boğan bir sis, izanı bataklığa saplayan bir hezeyandır.